<clears throat> Olmadı, bekle. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Bu arada arkadaki sese için üzgünüm. Evde üçüncü Dünya Savaşı çık. Oha. Neyse. Bugün yandan da gördüğünüz gibi erkek olup kızları trolleyeceğiz. Hadi bakalım. Yani bad boy olabiliriz. Ama ben olmayacağım çünkü neden olmaz. Ya da bad boy olacağım. Bad boy. <clears throat> Bad boy'lar bunu kullanır. Bazıları da şunu arkasına bir şapka geçirir filan. Öyle olmaz ama bir iş. <clears throat> Etrafımda kız gezmezse benim adım <laughs> değil. <clears throat> Havalı olan şapkamızı takmayı unutuyorduk az dahi. Gözlük takmayalım. Bad boylar gözlük takmaz. Sakız çiğner çak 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 diye. Arkasına şunu takayım belki havalı. <gasps> Ben kendime aşık oldum. Arkadaşlar söylemesi ayıp, ben kendime aşık oldum. Oh my god. Ne bulduysam yaptım vallahi, hadi. Adım kız ama değiştirmek istemiyorum. Bu arada okula gideceğiz. Benim de gidelim. Heh. Çok iyi. Bakayım. Elime bir şey alayım ki arkadaşlar havalı görüneyim. Ne oluyor oğlum? Burada hasta hasta video çekiyorum. Yeter. Neyse. Bunu çıkarayım arkadaşlar. <laughs> Şunu da şey yapayım. Bekleyin. Hı. Yaptım. Çok güzel oldu. Çok güzel. Çattım bir yeter. <gasps> Benim umarım şeyime yonime bakmazlar. Behi yedim. <gasps> Bu Aa. Pohu yerim böylesi.
Hem dans yapayım ki havalı olayım. Böyle olmadı, bekle, oturunca oluyor. Oluyor. Oturayım bakayım, elimi böyle bir şey alayım. Kardeşimin hesabı yazdım. Böyle inanıyorlar bazı kızlar. Ya şeyde bir sürü kız var, bir tek ben erkeğim. Ben erkeğim derken kızım. Hadi. Birine şöyle yanına oturayım. Ay çevirmiş miyim? Çev çevrim ha. Eloşum. Ya. Olmaz ama bu kötülük. Neyse onu zaten video çekecek. Dibine giriyor. Ne? He? Oyuncu. Bebek. Bebek. Eşya. E, bu bitti. Benim bitti. Evet diyeyim. Heh. Ya. Ay çok tatlı. Birinin interneti Uranüs'ten çekiyor. <laughs> Neyse. Of, role girme zamanı. Saç. Çok parlak. Prenses diyeceğim. Prenses.
Arkada <laughs> olay oluyor biz burada. Biz burada teşekkürler rica ederim. Birbirimize laf diyoruz. Ee, evet, devam. Saklambaç oynamayayım. Sıkıcı. Sıkıcı. Lan çiçek çıkardı. Nereye gidiyor? Ay bismillahirrahmanirrahim. Allahu ekber tövbe. Nereye gidiyor kız? Aa kız bir yere gidiyor bu arada. Evet. Ne yapıyor bu? Dans ediyor. Ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım. Heh. O iyi. Dans etmek çok iyi. Bu dans hangi danstı bu arada arkadaşlar? Ben hatırlamıyorum. Oh yeah. Arkadaşlar etrafımda dans ediyor. Tövbe. <clears throat> onuncu dakikaya geldin. Aa! Evet. Arkada bir şey oluyor. <laughs> Ay bekleyin. Heh. Virüs oluyor bu arada. Neyse. Disco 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 disco. Ne yapıyor lan? <laughs> Çok dertli bu kız. Ama videonun onuncu dakikasında gerçek yüzümü göstereceğim. <gasps> Dı dı dı. Dı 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 dı. Yoğunuma bakmasınlar. Bu arada burada niye bok var? Neyse. Bunu anlatırım video sonrası. Birisi kesin aşık oldu. Aşka mesela hayatta da gözükmüyor. Bir de şey ee, bir de şey o fotoğrafı söyleyeceğim. Bir yere koyarım artık. Bu. Editlerim. Ay. Heh, buraya geldim. Arkadaki ses için özür. Evde üçüncü Dünya Savaşı çıkıyor bazen. Çok fazla bağırılıyor. Evet. Evet. Evet.
Çok iyi. Çok. Ay ne oluyor? Üçüncü Dünya Savaşı çok, çok iyi. Evet. Çok iyi. Oh yeah boy. <gasps> Beroş. Ay video çekimi atınca öğrenecekler. He şimdi sır. Gitti mi? Ee, bekle. <laughs> Evet diyor ki ne diyor bu? Hazır mısınız arkadaşlar? Bir, iki, üç. Video oyunu. Video oyunu. <laughs> Video oyunu arkadaşlar hiç şey yapmadı böyle, üzülmedi. Eğer bu videoyu izliyorsan kanalımın adını söyleyeceğim. İzliyordur kesin. Evet. Kanal. Video oyunu. Ay çok mutlu oldu. Yerim kız seni. Bu videoyu izliyorsan özür dilerim ama şu anda çok mutlusun. Çok tatlısın. Bir de o fotoğrafın ne olduğunu söyleyeceğim. Bekleyin şimdi göstereceğim. Hmm. Takip edilenler bunlar. Heh, Tuğçe T M Beser var ya arkadaşlar. Bizi Eloş'la birbirimize çiçek verirken çekti ve üzerimize bok koydu. Ben de biz de onu yaptık ama o silmiş şu anda. Neyse. Boşverin.
Makine dursun. Ben sana şey atacağım. Perde.
Hayır. Ben. Kızı. Kız. Kızım. Video oyunu. Ve hediye. Hediye vereyim bari üzülmesin. Ya küçük kız. Küçük kız. Hazır mısınız? Şimdi çok güzel bir şey vereceğim. Ne versem acaba? Hmm. Bunu vereyim.
Bir tane daha koyacağım. Şundan koyayım, bunu zaten var baya. Ya çok mutlu oldu kesin. <coughs> Ee, herhangi. Herhangi. Ya çok tatlı. Ben bu kızı yerim. Herhangi kötü. Kötü kötü herhangi. Ya bu kız çok tatlı. Aa, yorumları aç please diyor. Tamam, açalım. Eee admin niye kabul olmuyor bu? Heh. Ay, çok tatlı. <laughs> Video oyunu şey. Edit. Ay. Herkese göstereyim. Evet, herkes geldi. Ya çok tatlılar. Yerim lan sizi. Neyse. Hoşçakalın. I love you. Aa, hediye. Oy, ne oluyor? Ama ay kanalıma abone olmuş. Evet. Hoşçakalın. I love you so much. Sen de abone ol ha. Bir tek ondan demedim. Bye.